Kuyruk tarafından Allah bir hava borusu yapmış. Nefesini oradan alıyor. Oradan hava giriyor, kalbi var, ciğerleri var. Kalp havayı pompalıyor bütün vücuda. O havayla yaşıyor, oksijenle. Peki suda dalgalanma olup da o hava borusuna su girse ne yapacak? Boğulmayacak mı hayvan? Genzine su kaçmış olmayacak mı? Allah-u Teala onu da düşünmüş. Tam o hava borusunun ağzında vücudundan bir sıvı çıkıyor. O sıvı yağlı bir sıvı. Su damlası geldiği zaman o yağın etkisiyle su akıp gidiyor. Başka herhangi bir madde, mesela petrolün içine düşse orada boğuluyor hayvan. Suya göre ayarlanmış. Boğuluyor, ölüyor. Suya göre ayarlanmış. Su damlası geldiği zaman boğulmuyor. O yağ onu uzaklaştırıyor. Şimdi gelin de böyle bir örneğe basit bir örnek diyeyim. Kur'an-ı Kerim'de sivrisinek diyor. Gelin bu örneğe, böyle bir sivrisineğe basit bir örnek diyeyim. Rabbimizin yarattığı veya şöyle diyelim, Kur'an'da ben bunu söylemekten bile çekinmem, utanmam diye bize söylediği sivrisinek örneğine bakın ve Rabbimizin sadece bir şeyini görün, ilmini görün. Bu ne demek? Ey insan, cahilsin, bir şey bilmiyorsun. Acizsin, hiçbir şeye gücün yetmez. Öyleyse haddini bil demek. Kur'an baştan sona insana haddini bildirmek için vardır. İnsana haddini bildirmek için vardır. Peki iman edenler ne derlermiş? Ha, biz Rabbimizin sivrisineğe örnek vermesiyle şunu anladık ki Rabbimizin ilmi, gücü, kuvveti, sanatı, yaratması çok yücedir. İman edenin imanını şu anlattığım hakikatler iman hakikatleridir. Kuvvetlendirir. Yalan söylediğini bilmiyor mu zannediyorsun? Lavranın, 3 milimlik lavranın nefes almasını ve su kaçarsa boğulmamasını sağlayacak bilgiyi bilen Rabbimiz senin yalan söylediğini bilmiyor mu? Senin filmler çevirdiğini bilmiyor mu? Yani Rabbimizin bilgisine, ilmine olan inancımız artsın. Allah her şeyden haberdardır. Ayet doğru. Ama biz buna inanmıyoruz ki. Ayet-i kerime var. Çok ilginç. Bir yaprak Allah'tan habersiz düşemez. Ya arkadaş bakın.
Bitkileri düşünün. Sadece evdeki beslediğimiz saksılardaki çiçekleri düşünelim. Kaç tane çiçek var, kaç tane otu var, kaç tane yaprağı var. Ondan sonra bütün Ankara'daki ev bitkilerini düşünelim. Ev bitkisi, sokaktaki otlara geçmeyin daha. Sonra sokakların arasında biten yeşillikler, bahçelerin önündeki otları, ağaçların yapraklarını düşünün. Sonra tarlalardaki otları, bitkilerin yapraklarını düşünün. Sonra da Ankara'nın çevresinde Kızılcahamam civarındaki, Çamlıdere civarındaki ormanları düşünün. Ağaçları düşünün. Ayaş'ın bahçelerini düşünün. Elmadağ'ın bahçelerini düşünün. Türkiye'nin ona ne diyorlar? Bitki haritasına. Bitki dağılımını düşünün. Karadeniz'deki ormanları, ağaçları, yaprakları, çiçekleri düşünün. Gittik, biz bakmaktan yorulduk. Bırakın saymayı. Bütün insanlar bir araya gelsek ve ağaçların, bitkilerin, otların yapraklarını saymaya kalksak. Bırakın. Sadece sayacağız, tespit edeceğiz. Bütün insanlar bir araya gelsek bunu yapmaya gücümüz yetmez. Rabbimiz diyor ki herhangi bir yaprak Allah'tan habersiz düşemez. Çocuğun düştüyse üzülme, Allah'ın haberi var. Yaprağın düştüğünden haberi var da çocuğunun düştüğünden haberi yok mu? Öyleyse aklın başına gelsin. Sana bir mesaj geliyor işte. Arkadaşlar, belki bugün bize şu iman hakikati, şu sivrisinek örneği, Rabbimizin haberdar oluşunu, habir oluşunu, El-Habir ismini anlatsa yeter. Her şeyden haberdar. Her şeyden haberdar. Yerin derinliklerinde, Magma'ya yakın bölgelerde 3000 santigrat derecede artık burada canlı olmaz denilen yerde yaşayan bakteriler bulundu. Canlı canlı yaşıyor. 3000 santigrat derecede yaşıyor hayvan. Binlerce metre denizin altında su basıncının, okyanus basıncının artık inanılmaz boyutlara çıktığı yerin, denizin içinde bizim araştırmacılar özel kabinlerle ancak girebiliyorlar. Yaşayan canlılar bulundu. Ve inanır mısınız? Kabuklu falan değil. Bildiğiniz hamsi gibi. Hatta bazıları var şeffaf. İçi dışından gözüküyor. O basınçta yaşıyor. Normalde onun lif lif olup darmadağın olması lazım. Bizimkiler çelikten basınçlarla giriyorlar. Çelikten böyle camlardan gözlüyorlar, kameralar.
O basınç, çeliği bile neredeyse dağıtacak olan o basınç o orada yaşıyor. Tabi insanlık tarihinde denizlerin altına giren insan 2000'li yıllarda işte o derinliklere yeni girdiler. Şimdiye kadar hiçbir insan girip de onu görmemişti. Giremez, imkanları yoktu. Şöyle düşünmüş olabilir miydi? Ya nasıl olsa insanların kıyamete yakın zamana kadar kimse görmeyecek. Buralarda önemli değil canım, hani es geçelim. Hayır. Allah yaratınca Allahça yaratır. Allah yaratınca Allahça yaratır. Orada bile gidiyorsunuz, mükemmelliği görüyorsunuz. Ve tek bir şey kalıyor. Allah'ı bilen, Ya Rabbi acizim. Senin önünde secdeye kapanırız. Sana muhtacız ve senden yardım dileriz. Şükretmek için bile, seni bilmek için bile bize yardım et. Bütün bu hakikatler, bütün bu örnekler Rabbimizin bir ilmini, bir sanatını, bir kudretini, gücünü gösteren örneklerdir. Bu anlamda dünyayı, kainatı, Kitabullah'ı ve insanı üç farklı ayet olarak algılarız. Uyuyanlar, içindeki uyuyan güzel uyandır diye bir kitap var. Şöyle herkes bir öksürsün, bir kendine gelsin. Yandaki uyuyanlara da şöyle uyandırmayın. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar, geçen hafta anlattık yani. Şeytanın neyi vardı? Sürmesi var. Tamam mı?
Adem Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii sor abi.
Aynı manada da sahabiyle günümüzde kıyasladığımızda olay nasıl anlaşılacak onun için soruyorum ama şimdi sivrisinek örneğini verdin ya. Bu o gün sahabilere de geldi bu ayet. Ve şu anlattıklarının hiçbirini bilmiyordu o sahabeler.
Evet. Evet, evet.
İşte yerin derinlikleri dedim. Şu anda ortaya çıktı.
Onlar da bilmiyorlardı.
Hiçbir şey bilmiyorlardı ama biz bunları bildiğimiz halde, onlar bilmediği halde onlar hücrelerine kadar imanla dolu yaşıyorlar. Yani günümüz insanı o şekilde değil. Yani bunlar o zaman tali bir mesele. Asıl başka
Şimdi şöyle mesela Peygamber Efendimizin mezarlıkta bir sahabe Uhud mezarlığını ziyaret ettiğinde diyor ki, kardeşlerimi ne kadar çok özledim diyor. Sahabe de şaşırıyor. Ya Resulallah, bizler senin kardeşlerin değil miyiz? Buyuruyor ki Peygamberimiz, sizler benim ashabımsınız. Benim kardeşlerim ise benden sonra gelecek, beni görmedikleri halde iman edecekler. Şimdi Peygamber Efendimiz'i görmeden iman etmek Kur'an-ı Kerim'de de övülmüştür. Çünkü sahabe-i kiram Peygamberimizi bizzat görmüş, mucizeleri bizzat yaşamış. Yaşamış.
Öyle olduğu için de hani biz diyoruz ki onların imanları birazcık daha işte bizimki daha önemli çünkü biz görmeden iman ediyoruz. Peygamberimiz de bunu anlatan bir ifadesi var. Onlar görmeden iman ediyorlar elbette. Yani eminim ki Peygamber Efendimiz'i görseydik bizim şu anki iman katsayımız daha da artardı. Elbette. Ama böyle bir imkanımız yok. Rabbimiz nasip etmemiş. Nasip meselesi. İyi de öbür taraftan da şunu bakalım. Biz binlerce mucizeyi, bilimsel keşfi, icadı, Kur'an'ın söylediklerinin bizzat gerçek olduğunu şu 20. yüzyılda bilimsel keşiflerle ortaya çıktı ve hepsini gözümüzle gördük. Evet doğru dedik. Sahabenin de hiçbir tanesi bu delilleri, mucizeleri bu kadar net görmemişti. Acaba onlar mı gayba iman ediyorlar, biz mi gayba iman ediyoruz? Sivrisineğe Allah misal veriyor diyor. Onlar diyorlar ki evet, sivrisinek Rabbimizin bir yaratığıdır. İman ediyoruz. Sivrisineği yaratan Allah bizim imanımızı kuvvetlendirir. Bak onlarda hiçbir bilgi yok.
Evet, onu diyecek. Yani onlar o hayatı nasıl anlıyor?
Ha, onlardaki işte anladıkları şekli bu. Diyorlar ki sivrisineği de yaratan Allah, bizi de yaratan Allah. Bitti. O noktada sivrisineğin bu inceliklerini bilmeseler bile şu anki bizim imani seviyemizden belki daha fazlalar. Hani görmeden iman ettiler. Acaba onlar mı görmeden iman etti, biz mi görmeden iman ettik? Biz de her şey gözümüzün içine sokulduğu halde hala daha tereddütlerimiz, şüpheler.
De onlar için daha bir zor olan şey belli bir yaştan sonra inanmak. Yani hiçbir şey yok.
Tabii canım o kemikleşmiş bir hali var, inancı var.
Bir inançları var. Yani her geçmiş bir hali var. Yani bazen ben bizim kıza kitap okurken şöyle düşünüyorum peygamberimizin hayatıyla ilgili. Ya diyorum iyi ki diyorum o zaman da yoktum. Yani çünkü her şeye inanıyorsun başka şeylere bir anda yani ben peygamberim bana inanın.
Evet. O Peygamber aleyhisselam dağın başında suyun olmadığı bir yerde inanmamış hiç kimse. Bir de tutmuş gemi yapıyor. Ey Nuh ne yapıyorsun diyorlar. Gemi yapıyorum. Allah canını almasın diyorlar. Burada su mu var ki? Ha sen kafayı resmen tırlattın diyorlar. Yani öyle bir şey ki inanmaları o kadar zor ki o adamların. Ya kendinizi inanmayanların yerine koyun. Şimdi bakın. Adam bir tanesi çıkmış. 3-4 kişi inanmış. Başka kimse yok. Bir ev ahalisi. Peygamberim diyor bir şeyler söylüyor. İnanmadınız Allah size bela gönderecek. Ben de kurtulmak için gemi yapıyorum. Ne olacak gemi? Yani o kadar inanılması zor bir şey söylüyor ki Hazreti Nuh.
Ve diyorlar ki hep gelip geçerken ona dalga geçerlermiş. Ey Nuh, işte çok su çıktığı zaman bu gemi seni götürür mü? Ey Nuh, ne yapacaksın? İşte bizi de alır mısın? Dalga geçerlermiş yani. Hep Hazreti Nuh'a. Hazreti Nuh'a Rabbimiz, ey Nuh üzülme, hiç canını sıkma. De ki siz bizle dalga geçiyorsunuz ya, biz de sizinle aynı şekilde dalga geçeceğiz. Sadece böyle söyle. Ve en son mesela gelirlermiş, geminin içerisine pislerlermiş. Yani olmadı hakaretler. Ya adam, ya kardeşim sana ne, deli ise deli yani, git. Ama inanması hakikaten zor. Ve inanan birkaç kişi, bak yağmur yağıyor, yerden sular fışkırıyor, hala daha geminin gelip de bizi boğacağına inanmıyorlar suların. Bak dikkat edin. O Hazreti Nuh'un oğlu. Hazreti Nuh'un oğlu, ya oğlum gel gemiye bin diyor. Sular bir taraftan fışkırıyor, yerden su kaynıyor, üstten yağmur yağıyor. Diyor ki dağa çıkarım ben diyor, gemiye gerek yok ki diyor, o beni korur diyor. Yani artık o kadar inanılması zor bir şey. Öyle bir şey olsa biz ne deriz? Lan kardeşim inanmasan bile atlayayım der yani. Ama orada inandığı şey şu, bu su bizi bir şey yapmaz yani. Böyle bir yer değil yani. Ha dese ki kardeşim işte hani Antalya gibi yerdesin su basacak falan, mantıklı olabilir ama neredeyse dağ gibi bir yer, Doğu Anadolu bölgesinde bir yer. Ve sular o kadar yükseliyor ki Cudi Dağı'nın tepesine oturuyor su, gemi. Yani akıl hayal alacak gibi bir şey değil. Ama demek istediğimiz şey şu. Sahabe-i kiram da inanmak konusunda en az bu sahabe Hazreti Nuh'un Aleyhisselam'ın zamanındaki kadar zorlanmışlardır. Senin de söylediğin doğru. Yani zorlanmış derken haşa elbette gönülden kabul etmişlerdir ama o az bir şey değildi. Bir insan çıkacak, içinizde 40 sene yaşamış bir insan peygamber oldum ben diyecek. Melek görüyorum diyecek. Gökyüzüne çıktım geldim diyecek. Ve siz de bunu Hazreti Ebubekir gibi evet sen söylüyorsan doğrusun diyeceksin. Herkes diyecek ki tırlatmış o, siz de onun arkasından gidiyorsunuz.
Hazreti Ebubekir bir şey daha söylüyor. Şu gören gözüme inanırım, sana inanırım ya Rabbi.
Yani evet o da var yani, diyor ki o söyledikten sonra doğrudur, ben ondan daha ilerisini ben ondan tasdik ettim. Allah'tan onun vahiy aldığını ben tasdik ediyorum. Sahabe meleği görmedi arkadaşlar. Bizim görmediğimiz gibi. Hani Cebrail onlar kanatlı falan görseler de peygamberimizin gördüğü gibi onlar da derdi ki mecbur inandılar. Yok öyle bir şey. Belki de biz imanı hazır bulduğumuz için miras yedi gibi har vurup harman savuruyoruz. Kalktık annem babamız Allah var, peygamber var dedi. Biz de eyvallah varsa var dedik. Ama beyinde bir süreç yaşayıp da oradaki sahabe gibi evet var dediğimiz noktaya geldik mi?
Beyinde, kalpte biz tamam dedik mi? Çoğunlukla papağan gibi. En çok kimi seviyorsun? Allah. Ondan sonra kimi? Peygamberimiz. Ondan sonra annem babam. Öğretilmiş bir yalan. Allah'ı seviyorsun öyle mi? Hadi canım sen de. En çok kimi seviyorsun? Sorsam çocukluktan öğrendiğiniz Allah'ı. Hadi canım sen de oradan. Nerede? Tamam seviyorsunuz da ben kendime söylüyorum yani. En büyük kim? Allah. Beşiktaş ne olacak? Beşiktaş sen bizim her şeyimizsin. En büyük Beşiktaş, başka büyük yok. Neydi? En büyük Cimbom. Öğretilmiş şeyler var bunlar. Yok bunlar hiçbir tanesi bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Kalbimizde bizim en büyüğümüz kim? Her şeyimiz olan ne kalbimizde? Öncülerimiz ne? Dilimiz söylediği bir şey ifade etmiyor. O işte 40 yaşında, 50 yaşında Hazreti Ebubekir'in babası çok, yani 100 yaşında rivayetler var, 80 yaşında. Çok yaşlıymış Hazreti Ebubekir'in babası. Hazreti Ebu Hureyre'nin annesi, yaşlı kadın. Onların iman etmeleri daha zor. Niye? Bir ömür geçmiş ya, 70 yaşında bir insan inancını değiştirebilir mi? Kolay mı?
Bize baskı, işkenceler var. Yani o zor şartlarda.
O önceki, bir de sonrakiler var. Yani ta adamın gelmiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deki putunu kırmış. Ondan sonra ha lan bu put da bir işe yaramıyormuş demiş. Ebu Süfyan'ın iman etmesi niye Mekke'nin fethinden sonra? Adamın putu kırıldı. <laughs> Nereye inansın? Yani adamın elinden inancını aldın sen. Fiziksel olarak aldın. Zarar verecek bir sahabeyi gönderdi Peygamber Zübeyir bin Avvam. Falanca yerdeki putu kır dedi. Gitti. Dediler ki ey Zübeyir, bak dediler o belalı bir yer. Oraya gider bir zarar verirsen başın belaya girer dediler. O kadar inanmışlar ki şeyler.